Yerel bir banka, öyle çok da büyük değil. Yeni bir CEO atanıyor. CEO çalışanları alıyor. İlk iş olarak bir kahve zincirine götürüyor. Beraberce kahve içiyorlar. Çevrenizi gözleyin diyor. Daha sonra alıyor onları bir giysi dükkanına götürüyor. Çok büyük bir markanın bir şubesi. Buraya da bakın diyor. Bunların aynısından bir deneysel şube yaratacağız. Kendi bankamızın deneysel şubesi olacak. Aynı moda satış mağazasındaki gibi rengarenk yapıyorlar şubeyi. Raflar, masalar, harika koltuklar, deri ve çalışanlar bir gişe elemanı gibi değil, resepsiyonist gibi davranıyorlar. Aynı orada gördükleri gibi. Kahve demliyorlar, harika kaliteli kahveler ikram ediyorlar müşterilerine. Hatta paketleyip satıyorlar bile. İşte bowling oynayabilecekleri büyük oyun konsolları koyuyorlar. Tamamen eğlenceye yönelik. Banka şubesine benzemiyor. O kadar hızlı yayılıyor ki ünü. Çevre halkı da çekebilmek için biçki dikiş kursları bile düzenliyorlar banka şubesinde. Sinema geceleri, kitap okuma. Eğer bir işte öne çıkmak istiyorsanız şirketinizi farklılaştırın. Bu